Arkadaşlar bugün Yusuf Eymen eskavatörü yani dozerini sürüyor. Değil mi oğlum? Hadi sür bakayım, nasıl sürüyordun? Aferin benim oğluma. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Eymen nasıl kalkıyor babacığım?
Ne?
Nasıl kalkıyor? Bir daha yap.
T.
Evet. Ön tarafa geçelim.
Ç.
Hemen bakalım nasıl yapıyor. Evet hadi. Nasıl ses çıkarıyordu babacığım?
O.
Öyle mi ses çıkarıyordu?
H.
Aa, arkadaşlar duydunuz mu? Nasıl ses çıkardığını. Bununla ne yapıyorsun sen? Kumları, çakılları mı alıyorsun babacığım?
H.
Taşları mı topluyorsun?
H.
Nerede çalışıyorsun peki? Maden ocağında mı yoksa asfaltta mı? Nerede çalışıyorsun?
Aç.
Asfaltta.
H.
Sen yol mu yapıyorsun babacığım?
H.
Yolları bundan mı yapıyorsun sadece?
H.
Nerede çalışıyorsun peki?
Ne var?
Eymen'in arabası mı o?
Aç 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 aç.
Nereden açacağız babacığım? Bakayım. Hani bakayım. Nerede aç? Ay, göremiyoruz oradan. Babacığım bu çalışmıyor galiba. Bu da mı bozuk?
H.
Kırmızılı uzaktan kumandalı araban gibi bu da mı bozuldu? Pili mi bitmiş bunun?
H. B B
Ama bu pilli değil ki babacığım. Bu normal elle sürülüyor. Hani sür bakayım.
H. O.
Aa, bunu sen mi koydun buraya? Bu bir taş mı? Bunun üstünden geçmişim babacığım. Hadi gel bunun üstünden al bakayım onu. Kepçesiyle birlikte al bakalım. Hadi. Öyle değil. Arabanla al. Bununla al. Burasıyla al. Burasıyla. Hadi bakalım. Onu... <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi Eymen hemen en basitine geçti. Ha şimdi yerdekini al babam. Böyle yap. Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş. Beni dinlemeyecek galiba. Yine kendi bildiğini okudu. Hadi devam et bakalım sürmeye. Hadi devam et. Hadi git bakalım, orada başka bir sürü daha yerlere koymuşsun sen taş. Çakıl koymuşsun babacığım. He, hepsini topla. Yoksa odandakileri mi toplayacaksın? Hangisini toparlayacaksın?
A.
He? Merhaba at kardeş. Atımızı çok seviyoruz biz. Değil mi oğlum? Evet, Yusuf Eymen gene av peşinde.
B.
Aa, böcek buldu. Eymen böcek mi buldun sen? Bakayım babacığım.
H.
Bu bir peygamber devesi.
H.
Değil mi? Nasıl ses çıkarıyor peygamber devesi?
A.
Öyle mi çıkarıyor?
N.
Bakayım nereye koyacaksın babam?
S.
İçine mi koyacaksın?
H.
Şoför mü olacak peygamber devesi?
H.
Arkadaşlar peygamber devesine şoför yaptı Eymen, Yusuf Eymen. Ve devam ediyor. Aa çok ilginç arkadaşlar, gördünüz mü? Eyvah Eymen, şimdi üstüne mi oturuyorsun sen? Onun üstüne oturamazsın. Nereye gittin? Gel buraya. Böcek mi var orada? Gelsin mi böcek? Arkadaşlar Eymen'i böceğine getirtiyorum. Oo, uçuyor mu bu? Uçuyor mu arkadaşlar? Evet. Böcek Eymen'i yedi. Yedi yedi yedi. Yedi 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 yedi. Aa şimdi de gemini mi aldın? O ne?
Bıcı bıcı.
Bence o balıkçı teknesine benziyor değil mi oğlum? Değil mi Eymen?
Hı.
Babacığım ne oldu? Çok susadın mı? Boğazına şey mi kaçtı? Al. Al su iç. Su iç su. Al. Su iç. Otur. Oturarak iç babacığım. Hadi otur. Oturmuyor. Çok susamış galiba.
Bıcı bıcı bıcı.
Böcek mi geldi?
Hı.
Seni yemez ki. Tamam bu kapağını kapat dedi. Kapağı burada. Heh, kapat bakalım. Kapat. Hadi çevir. Heh, çevir babacığım. Hani yapıyordun ya. Çevir.
Hı.
Hayır bunu kapatmazsan dökülür, su dökülür. Bunun ağzını kapatman gerekiyor hemen. Hadi. Kapat oğlum. Heh. Arkadaşların da görsün. Hadi ben tutayım, sen kapat. Kapat babacığım hadi. Öbür türlü. Ters çevir. Babacığım hayır yapıyordun ya. Hadi kapat bakalım. Aferin Yusuf Eymen'e. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapattı ama çevirmeyi unuttu. Evet koyalım ve bakalım. Aa bu da kamyonunun kasası. Kamyonun nerede?
Aş baba.
Bu bunu olmaz ki. Kamyonun nerede?
Hı.
Kamyonun nerede Eymen? Yusuf Eymen. Bakalım mı kamyonun nerede? Hadi gidelim. Eymen'in odasına gidiyoruz şu anda. Kamyonu nerede? Arkadaşlar inanmıyoruz. Bütün oyuncaklarını Yusuf Eymen dağıtmış. Burada bakalım ne var. Burada bir yine ekskavatör var ama bunun başı yok. Evet, diğer kamyonu nerede acaba? Bakalım. Bir yerden müzik geliyor ve bulduk. Kamyonunu bulduk. Hadi gel. Hadi koş. Koş. Bir yerden de müzik çalıyor. Evet gidelim arkadaşlar. Hep beraber kasasını takalım. Hadi tak bakalım kasasına. Evet. Evet tak bakalım babacığım. Öyle değil. Tam tersi. Tam tersi takacaksın. Tam tersi.
Hı.
Arkadaşlar ben o sırada hemen taktım. Evet. Şimdi Yusuf Eymen kamyonunu da aldı. E böcek kaldı, böcek. Böcek kaldı, böcek, böceği al. Böcek kaldı orada, böcek. Böceği de al. Evet, böceği koy kamyonun arkasına. Gemini ne yapacaksın? Gemini ne yapacaksın? Onunla mı koyacaksın? Tamam, öyle sür o zaman, hadi bakalım. Çuf çuf nasıl gidiyor? Kamyon nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Yap bakalım bir daha. <laughs> Yusuf Eymen nasıl gidiyor? Arkadaşlar içine böceği koymuş. Böcekle birlikte taşıyor, fırlattı. Evet ama kamyonu döndü. Tekrardan Yusuf Eymen'e geliyor böcek. Dit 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 geldi. Arkasına çevirdi. Yusuf Eymen merakla bekliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Böcek. Böcek düştü. Böcek düştü arkadaşlar.
He?
Yusuf Eymen böceği attı. Sen böceklerden korkmuyor musun? Babacığım sen korkmuyor musun böceklerden? Hani nerede böceği?
Aç bizi.
Böcek yok ki orada.
Aç bizi.
Hayır, böcek yok. Hadi şurada balığın var. Balığını da al. Balık. Balığını taşı biraz da.
Bak.
Ha, arabanı mı taşıyacaksın?
He.
Neyle taşıyacaksın? Bununla mı taşıyacaksın? Kamyonunla mı taşıyacaksın?
He, bizi.
O zaman taşı bakalım. Ha, balığını da bulmuş işte hemen. Kırmızı balık.
Bir.
Sen hep dinliyordun biliyor musun kırmızı balık şarkısını? Evet. Hadi şimdi o arabanı sür. Arkadaşlar Eymen kamyonuyla kırmızı arabasını taşıyor. Kırmızı balığı var, kırmızı arabası var. Her şeyi kıpkırmızı. Araban düştü Yusuf Eymen. Araban düştü. Arabanı alsana. Babacığım araban düştü. Eymen araban düştü. Unuttun arabanı babacığım. O zaman ben de bunu alırım.
He.
Ben de bunu alırım.
Anne.
Geliyor ama bunun başı bozulmuş.
He?
Bunun başlığı bozulmuş. Bak tutmuyor. Arkadaşlar yaptık onu, tamir ettik. Şu anda çalışıyor bakalım. Bir dakika Yusuf Eymen. Evet bakın çalışıyor şu anda. Gayet iyi durumda. Değil mi Yusuf Eymen? Hadi onları park et. Park et. Hadi. Hadi gel onları park edelim. Odana koyalım. Yusuf Eymen. Hadi onları götürelim odana. Al topla babacığım. Heh, gemiyi de al. Gemiyi de al. Heh, hadi gidelim. Gel. Tamam hadi gidelim. Onlara koyalım.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayalım.
Baba.
Bay bay de.
Baba.
Eymen bay bay de.
Baba.
Bay bay de.
Ba.
Tamam, onu bundan sonra oynarız, tamam mı? Bay bay de şimdi. Öp bir tane de.
Baba.
Görüşmek üzere.